Herkese günaydın arkadaşlar. Bir bayram arifesinde tekrar beraberiz. Uzun zaman oldu biliyorum. Bir önceki videomuzdan şimdiye bayağı bir değişiklik oldu. Başta motorumuz olmak üzere Tenere 660'tan Tenere 700'e geçiş yaptık bu dönem zarfında. Arada tabii birkaç bir şeyler çektik falan filan ama onlar yeterince ne diyeyim iyi olmadığı için egal edildi, yok edildi. Şimdi yeniden şöyle bayram arifesinde vloglarımıza, motovloglarımıza başlayalım. Değişiklik sadece motorda olmadı tabii ki. Fark ediyorsanız bilmiyorum. Kamerada da bir değişiklik var. Artık Osmo Action 3'e geçtik. Daha iyi görüntü aldığını fark edebiliyorum. İyi oldu. Üst başta da birkaç ufak tefek değişiklikler yaptık. Tabii bunları hep son videoyla kıyaslıyorum. Arada uzun bir süre geçtiği için bayağı bir şeyler oldu bitti ama hani o kadar da ayrıntıya girmeye gerek yok. Güzel bir gün. Kurban Bayramı arifesi. Dün deli gibi bir sağanak yağdı akşam. Hani yaz yağmuru derler ama yaz sağanağı, muson sağanağı gibi bir şey oluyor artık. Ama sabah pek bir şey de kalmıyor. Buralarda tabii çok yoğun geçen yerleri bilemiyorum. Oralarda gidip görmek, denk gelmek lazım. Tenere 700 tabii ki muhteşem bir motosiklet. Maşallah diyelim. Tenere 660'ın yokluğunu aratmıyor. Onun tüm eksikliklerini bir noktada gidermiş. Hafifliği olsun, çift silindir motoru olsun, süspansiyonları, lastiği, her şeyiyle çok pratik bir enduro motosiklet.
Şehir içinde de kullanımı gayet iyi. Biraz belki boy sorunu olan arkadaşlar için yüksekliği sebebiyle sıkıntı belki yaratabilir. Ama çok öyle de yani 1.70 ben 1.73'üm. Hiçbir sıkıntı çekmiyorum boy konusunda. Tabi terse düştüğünüzde, boşluğa geldiğinde motoru yatar şey olur. O her yerde olur. Yani en küçük skuterda bile dalgınlığınıza gelir. Ayağını açmayı unutursunuz. Bir şey olur. Pat diye yatıverir. O artık motosikletin doğasında var. Düşme kalkma. Onları çok takmayacaksınız. Araziye çıkar endurocular hani çok yoğun bir şekilde düşüyorlar. Onlar yani nasıl o işi çok fazla düştüm kalktım muhabbet olmuyorsa bile zevk bile alıyor adam onlardan. Siz de o kadar takmayacaksınız. Zaten kafaya taktıkça bu işler oluyor. Her bakımdan dediğim gibi beni tatmin ediyor. Şehirler arasında giderken yolda Tenere ile bir Karadeniz turu yapmıştım. Bir önceki videoda görebilirsiniz. Karadeniz Uzungöl'den yaylaya çıkmıştım. Zorlu bir çıkıştı Kasım ayında. Hava erken kararıyordu. Yol iz görmek biraz zordu tabii. Bir de sezon geçtiği için sürprizlerle doluydu. Sezon dediğim hani yazın oralar daha böyle bir şey oluyordu. Kasım ayında incin top oynuyor yaylada. Öyle bir plan yapmıştık yaylada da kalırız diyerekten, çünkü otel falan gözüküyordu. Fakat otel duruyor, içindekiler şehre dönmüş. Kim gelir, hangi akla evvel gelir tabii bu Kasım ayında da burada kalacak diyerekten düşünmüşler. Çok doğru. Bizi saymamışlar. Biz de zaten oradan Baktık ki bize burada yol yok. Pardon, yol demeyeyim de yatacak yer yok. Aşağı Bayburt'a inmiştik. Tabi adventure olmanın, macera motosikleti sürmenin maceraları da oluyor. Çok daha hani rally bir ne derler, arazi lastiği de olabilir üstünde. Ama o işte bu sefer yolda çabuk biter. Scorpions'larla geliyor bu Tenere. Gayet iyi. Lastik de benim aradığım zaten hani çok yumuşak hamur olmasın. Neden diyeceksiniz? Öyle çok zorlu araziye ya da şeye gidip de bir macera yaşamıyoruz. Uzun yolu yapıyoruz. Sonra toprağa çıkıyoruz. Sonra tekrar asfalta dönüyoruz. O yüzden toprakta giderken o dişli lastikler çok iyi de asfaltta çabuk bitmesi üzücü olur. Her 5000 kilometrede bir de lastik değiştirmek maliyetli. Amaca göre ürün alacaksın, amaca göre motor alacaksın, ekipman alacaksın, kask alacaksın. Zaten ihtiyaç oldu mu ne yapıp ne edip onu temin ediyorsun. Bir gün ihtiyaç olursa tabii onları da denemek, o tür lastikleri de denemek isteriz. Diyelim ve bugünlük bu kısa videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Bir açılış yapalım dedik. Aylar aylar sonra böyle bir açılış oldu. Projelerimiz var tabii ki. Çekmek kısmet olursa, gitmek kısmet olursa onları yapmaya çalışacağız. Bu aralar biliyorsunuz malum TED rotası çok popüler. Gücümüzü aşabilir bazı noktalar, bazı noktalar belki çok kolay gelebilir. Zaten TED'in hepsi de çok zor diye bir şey yok.
Bakalım göreceğiz. Buraya da güzel bir çukur açmışlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar iyi bayramlar. Motorsuz kalmayın. Sürüşünüz daim olsun. Güzel videolarda buluşmak üzere. Bu arada tabii ki beğenmeyi, like'a basmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.